Merhabalar Gençlik Otobüsü ailesi ve Max Hocam, ben Veysi ve 25 yaşındayım. İstanbul'da yaklaşık 18 yıldır yaşıyorum. Aslen Batmanlıyım ve şu an üniversite hazırlık bölümünde İngilizce, Almanca yoğunlaştığım bir dönemde sizleri tanıma imkanı buldum Instagram üzerinden bir arkadaş tavsiyesiyle. Projenizi ve sizleri tanıma imkanı buldum kısaca. Kısaca açıklamak gerekirse aslında şu an Türkiye şartlarında bu projeyi gerçekleştirebilecek birilerinin olması beni çok mutlu etti. 11 ülke, 17 şehir gezebilecek bir projenin olması ve gençlere vermiş olduğunuz değeri görmek, aslında zamanında başkalarının yapılmayan bir şeyi bizlere yapıyorsunuz. Yeni bir nesil, yeni bir Z kuşağının ne kadar şanslı olduğunu sizler sayesinde aslında öğrencilere vermiş olduğunuz önemi gösteriyor bu proje. Proje sayesinde belki yeni ülkeler, yeni insanlar göreceğiz ama en önemlisi sizin gibi önemli vizyonlu bir insanla karşı karşıya kalabilmek ve sizlerden bir şeyler öğrenebilmek benim için aslında daha değerli, daha önemli bu konuda. Sonuçta sizleri tanıyabilmek ve gençlere önem veren biriyle karşı karşıya alabileceğimiz her bilginin ne kadar önemli olduğunu bir kere daha görmüş oldum. Bu projeyi yaparken ve emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Gençlik Otobüsü aslında benim için ifade etmesinin en kırılgan yeri aslında Gözde Hanım'ın Amerika'dan Max Hoca'nın bir telefonla gelmesiyle başlayan bir şeydi benim için. Yani Amerika'dasınız ve önemli bir yerdesiniz belki de bize göre şu anda bulunduğunuz yer bambaşka bir yer ama Max Hoca'nın bir telefonuyla bizlere ne kadar değerli olduğunu ve Gençlik Otobüsü'nün ne kadar değerli olduğunu, anlamlı olduğunu bizlere bir kere daha göstermiş oldu Max Hoca bir telefonla network'ün ne kadar önemli olduğunu bize birebir göstermesi bambaşka bir heyecanda, bambaşka bir anlamda aslında. Gençlik Otobüsü'nün bize sunabileceği en güzel şeylerden biri yurt dışına çıkıp yurt dışını görme imkanı sağlayan güzel bir proje aslında. Bu bile anlamını ne kadar güzelleştirdiğini gösteriyor. Şimdiden Maksut Hocama ve Gençlik Otobüs ailesine çok teşekkür ederim bu imkanları önümüze sunabilmesi ve Z kuşağına ne kadar önem gösterdiklerini, az Z kuşağını bir kenara bırakıp gençlere ve öğrencilere ne kadar anlam yüklediklerini bir kere daha toplantıda görmüş olduk. Şimdiden teşekkür ederim. Umarım ben seçilirim. Umarım hep beraber tekrar Avrupa'yı fethederiz. Şimdiden görüşme dileğiyle iyi akşamlar diliyorum.